Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop programında mockup nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Öncelikle elimizde 3 adet mockup dosyası ve 1 adet logo var. Önce birinci mockup dosyasından başlıyoruz bu şekilde. Evet, dosyamız açıldı. Dosyamız açıldı. Logoyu, örnek bir logo vermiş burada. Bu logoyu değiştirmemiz için buradaki butona çift tıklıyoruz. Ondan sonra masa üstünden bu logomuzu buraya sürüklüyoruz. İşte boyutunu ayarlıyoruz kendimize göre. Genelde alttaki mockup'la aynı boyuta yakın olur yani. Bir de ortalayayım ben. Ortalama işlemi için Ctrl A tuşuna basıp bu tuşlarla ortalıyoruz. Sihirbaza dokunuyoruz. Ctrl S tuşuyla kaydediyoruz. Evet, şu an mesela rengi bizim uymadı. Rengimizi değiştirelim. Hemen buna çift tıklıyoruz üzerine. Renk kaplama yapıyoruz. Buradan mesela beyaz yapalım. Tamam diyoruz. Ctrl S yapıyoruz tekrardan. Şu anda kaydetti. Şu anda bu mockup dosyamızı kullandık. İşte bunun dışında buradan efektleri değiştirebiliriz. Mesela light, ışık derecesini değiştirebilirim. Buradan düzenleyebilirim ışık derecesini. Evet. Buradan background'ı kaldırabilirim. Başka background ekleyebilirim. Yine bu efektten parlaklığını değiştirebilirim. Yani yansıma hissi var burada. Bunu kaldırabilirim. Birinci mockup'ımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci mockup'ımıza geçebiliriz. Evet, ikinci mockup dosyamıza geçtik. İkinci mockup'ımızda bu tarzda bir şey. Hemen buraya çift tıklıyoruz. Your logo here. Çözme diyelim. Bu font için bir uyarı. Hemen bunu kapatıyoruz. Logomuzu sürükleyelim. Logomuzu büyütelim biraz. Yerleştir. Ctrl T tuşuyla büyütüyorum. Buradan oranını bozmaması için. Yine buna bir renk kaplama verelim. Çift tıklayıp renk kaplama beyaz. Ctrl S yapıyoruz. Ve mockup'ımız hazır. Biraz daha büyütebiliriz. Mesela örnek veriyorum. Şu şekilde olabilir. Ctrl S yapıyoruz yine. Evet. Bu mockup'ımız da böyle. Işık aynı şekilde ışık derecesini değiştirebiliriz. Buradan efektini kaldırabiliriz veya farklı efektler ekleyebiliriz kendimize göre. Gölgesini kaldırabiliriz. Background'ı kaldırabiliriz. Evet, ikinci mockup dosyamız da bu şekilde. Üçüncü mockup dosyamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, üçüncü mockup dosyamıza geçtik. Üçüncü mockup dosyamızda Your Logo Here yazan yere basacağız. Bu diğerlerinden biraz farklı vermiş. Aynı ama değişen hiçbir şey yok. Yine aynı bu kısma çift tıklıyoruz. Logo alanını işaretlemiş burada kılavuzlarla. Hemen bunu Gözünü kapatıyoruz. Hemen logomuzu oraya sürüklüyoruz. Mesela bu alana göre büyütelim biz de. Şu şekilde oranını bozmadan. Hemen buradan renk kaplama verelim. Aynı şekilde beyaz kalsın. Ctrl S yapıyoruz. Hemen bu biraz geç kaydet. Evet, bu şekilde. Yine buradan aynı şekilde efektlerini ayarlayabiliriz. Blur efekti verebiliriz sağ sol kenarlarımıza. Gölgemizi kaldırabiliriz. Background'umuzu kaldırabiliriz. Yani genel olarak mockup'ın mantığı bu şekilde arkadaşlar. Ben mockup dosyalarını açıklamada link olarak sizlerle paylaşacağım. Lütfen siz de bana destek olmak için abone olup beğenip yorum atmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.